Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar videonun başından anladığınız üzere arkadaşlar Fenerbahçe kariyeri başlıyor S M yirmi beşte arkadaşlar. İlk olarak kadro planlaması yapalım arkadaşlar. En-Nesyri olsun forvetimizde. Dzeko'yla e, yedeklerinden sokarız belki. En-Nesyri yirmi iki buçuk milyon euroymuş. İyi para yapar. Dzeko'yu da yedekten sokarız. Arkadaşlar Cengiz'i satmayı düşünmüyorum. Cengiz'e e, hızlı bir oyun yaparız bence Tadic yerine. Tadic ikinci yerden girer, oyun hızlandırır. İrfan da yedekten girer. Saint-Maximin de solda çok hızlı olduğunu düşünüyorum. Szymański de Talisca'nın yedeği olsa e, bence gayet iyi kadro arkadaşlar. Yedeklerde e, şu İsmail Yüksek, Mert Müldür, Kostić falan hepsinin arkadaşlar. Oğuz Aydın falan bayağı oyuncuları var. Onları da ye-, e, rotasyon kadrolarda kullanacağım arkadaşlar. Oğuz'u falan yeteneğine güveniyorum, onun için kullanacağız arkadaşlar. Mecbur. İlk olarak antrenmanımızı bulalım, yapalım. Hücum, savunma, fiziksel. Arkadaşlar bunu genelde değiştiririm ben. Abi ses çok fazla gelmiyor mu? Ses nerede ses? Kapalı yapalım. Çok ses geliyor arkadaşlar. Hemen Hatay maçıyla başlıyoruz. Ta- talimatlara yapalım. Kaptan kim olsun bakalım? Diego Carlos mu? En yüksek. Tam Carlos olsun. En-Nesyri, Talisca. Tamam. Mentalite hücum olsun arkadaşlar. Tempo hızlı olsun. Disiplinli olsun bu arkadaşlar. Bu hızlı. Bu da dengeli olsun arkadaşlar. Karışık yapalım hepsini. Ee, iki kanattan mı karışık mı? Karışık olsun. Kaleyi gördüğünde vur mu yapalım? Şeyi. Yoksa normal mi kalsın? Bence normal kalsın. Tamam. İyi böyle. Taktikleri kaydet diyelim. Oyuncu rolleri. Hedef oyuncu çift yönlü ortası. Genel geçmiş oyun kurucu kanat yapalım. O değil de bir şeyi oynatamıyoruz ya. İsmail Yüksek falan filan. Onlar yedekte kal. Yedeğin yediğinde kalıyor arkadaşlar. Öyle bir problemimiz var. Çok fazla stoper yedeğimiz var. Beko, Djiku. Beko iyi performans sergilemiyor arkadaşlar biliyorsunuz. Direkt transfer listesine gönderelim onu. Hadi ilk maçı başlayalım. Hatay Spor maçı. Hazırlık maçı zaten arkadaşlar, bu önemli değil.
Evet. Allah bir tane atak. bir sıfır En-Nesyri. Ee, sola çık yorulmuş bayağı. İrfan'ı sola koyalım. Tadic sağda. Hatta Tadic'i sola koyalım. Sola konuşamadım lan. Tadic'i sola koyalım. İrfan sağda. Ee, Szymański ofansif. İsmail gir. Fred yerine. Sağ beke Djiku. Tamam. Hadi bakalım. iki sıfır En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri'nin iki golüyle iki sıfır kazandık arkadaşlar ilk maçımızı. Arkadaşlar hedefimiz Fenerbahçe'yi şampiyon etmek. Ben Galatasaraylıyım şahsen. İstemiyorum şampiyon olmalarını ama mecbur edeceğiz arkadaşlar, artık yeter. Biz de batıkla. Böyle bir şey olabilir mi? Kaç senedir şampiyon olamıyorlar. Livakovic ile bir teklif daha yapalım. Bizde kalsın. dört yıllık sözleşme. İyi kaleci arkadaşlar bana göre. Ya gerçek hayatta iyi değil ama oyunda iyi işte. Mecbur kalacak. Talisca sakatlığına tüküreyim be. on iki hafta ne lan? Bu gerçekliğe aykırı la. İnşallah şundan çıkardı arkadaşlar. Yazık ya. on iki hafta ne abi ya? iki tane verdi. iki hafta çıkaralım bari. <laughs> Ay şansıma sokayım ama ya. on haftaya düşürdük arkadaşlar. Birkaç haftada hazırlık maçlarından çıkarsak tamamdır. Evet, ilk teklif Becao'ya. yedi nokta yedi milyon euroya Villarreal'e satıyoruz Becao'yu. Diego Carlos da kötü ama oyunda idare eder arkadaşlar. Hemen takım takım diyoruz da. Taktikler nerede? Talisca'nın sakatlığı olduğu için Szymański oynatacağız. Sebastian. Ay şans. Kostic'i şöyle yedeklere koyalım. Kadroyu böyle bir şekillendirelim yani. İrfan Can Kahveci eskisi gibi değil, saat gitsin. Beğenmiyorum da arkadaşlar zaten. Yusuf Akçiçek'i satmayacağım. Hatta doksan üç bin euroya teklif vermişler. Çok kötü. Oyunda çok kötü bu arada arkadaşlar. Yükselir zaten de. Şu an aşırı kötü ama. Hemen antrenman yapıyoruz arkadaşlar hız kesmeden. Çetin kim? Sat gitsin Ertuğrul'u.
Daha transfer bile yapmadık arkadaşlar. Öyle düşünün. Belki aynı kadroyla devam ederiz. Belki transfer yaparız bilmiyorum ama şu an aynı devam edelim. En-Nesyri attı. Cengiz Ünder attı, iki sıfır oldu. Şimdi orta sahaya İsmail'i çekelim. Sebastian Szymański yerine Tadic'i ofansife çekelim. Tamamdır, böyle iyi. Söyle bana Sebastian. Evet, ikinci yarıya başladık arkadaşlar. üç sıfır Dusan Tadic. Güzel bir galibiyet daha alıyoruz arkadaşlar. Tesislerimizi değiş-, geliştirmemiz lazım bir de. Takım olarak oynuyoruz arkadaşlar, iyi oynuyoruz. Bireysel oynamıyoruz yani. İrfan Can Eğribayat'a teklif gelmiş. İnşallah kalecimiz sakatlanmazsa mecbur satacağım. altı nokta üç milyon euro iyi bir teklif. Mert Hakan <laughs> göndereceğim arkadaşlar, mecbur. dört nokta bir milyon euro. Fener'e asla böyle bir teklif gelmez. Fırsat gelmez. Edin Dzeko'ya teklif gelmiş ama göndermeyeceğim arkadaşlar. Zaten değeri düşük. Şimdi iyi bir transfer yapalım mı? Ne diyorsunuz? Ya da ikinci transfer dönemine bırakalım. Çok mükemmel bir transfer yapalım. Aynen öyle yapalım. Antrenmanımızı yapalım hemen. Bakın arkadaşlar, fark ettiyseniz hiç kesmiyorum. Direkt olan biteni herkese size aktarıyorum yani. Aynı kadro devam edelim. İyi başladık ama hala gol yok. Şutlarımız var ama gollerimiz yok. Çok saçma. Değişiklik Tadic koyalım sadece, yeter. Abi bir tane atak bari. bir sıfır Dusan Tadic atıyor. Maç böylelikle bitiyor. İyi maç değildi arkadaşlar. Çünkü o kadar şut çekmelerine rağmen gol atmamaları normal değil. Bir tane attık sadece. Fenerbahçe Tadic'i bu mevkide oynatmalıydı işte arkadaşlar. Fenerbahçe'nin en büyük hatalarından biri de buydu. Evet, Twente maçımız var. Antrenman yapamıyoruz maalesef. Neyse, sorun değil. Aynı ilk on bir devam edeceğiz. Abi şey sakatlığı çok kötü oldu Talisca ya. bir sıfır En-Nesyri.
Hadi la iki bir yapalım. Tadic'i koyacağım tekrar. Ee, İsmail Yüksek. İrfan'ı koyalım. Tadic'i ofans. Aa, Tadic orada oynamıyor. Neyse mecbur kalacak. Sağ bek. Sağ bekimiz yok. Çağlar koy. Djiku'yu da koyalım. Yerlerini değiştirelim. Çağlar solda daha iyi oynar bence. Hatta Kostic'i koyalım. Lan giren oyuncuyu değiştiriyorum sanki. Ne yapıyorum ya? Dur dur şöyle yapalım. Hayda. Sokamıyoruz oyuncuyu. Saçmalık. Şimdi bir daha deneyeyim. Olmuyor abi. Giren oyuncuyu sokamıyorum. Neyse mecbur devam edeceğiz. Hayda iki bir yaptılar. iki iki En-Nesyri. Hadi lan En-Nesyri. Bir tane daha at, hat-trick olsun. iki iki berabere kaldık Twente ile arkadaşlar. Antrenmansız olmamıza rağmen iyi maçtı. Yusuf En-Nesyri'ye. Rakibin oyuncuları çok iyiydi. Aslında Vlap iyi bir transfer, alalım mı? Nerede Vlap? Vlap. Gerek yok. Evet, rövanş maçında daha iyi oynamamız lazım. Arkadaşlar aslında Talisca'nın olmaması gerçekteki hayattaki gibi oldu. Bir on hafta sonra var ya. Ligin ikinci yarısına geldi zaten Talisca. Çok az maça çıktı. Twente'yi bence bu maç kesin yeneriz ya. Talisca'nın kaç maçlık sakatlık kaldı? yedi hafta. İyi, iyi az kalmış. Hadi beyler. Bu sefer kazanıyoruz. Deplasmanda daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hayda. Fred yerine İsmail girsin. Oğuz Ay Tadic girsin. Oğuz Aydın'ı koymadım ya yedeklere. Evet devam edelim. İrfan gir. Dzeko gir. Hadi Edin Dzeko. Lan hadi kırmızı kart gördüler ya. Bu kadar da olmaz ama arkadaşlar. Ee, Kostić gir.
Abi hala bir tane atamadık ya. Saçmalık. bir sıfır Edin Dzeko yüz onuncu dakikada. Ve Twente'yi eliyoruz arkadaşlar. Bravo Edin Dzeko. Twente'yi eledik. Bu ne maçı? Şampiyonlar Ligi mi? Oo çok iyi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi direkt tamamla diyorum. Slavia Prag geldi. Ama benim Skriniar mükemmel ya. Bu Skriniar'ı kesin alacağım arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Transfer teklifi gelsin biraz ya. Bu Oğuz'u bugün oynatmamız lazım. elli bir milyon euromuz var arkadaşlar. Süper. Oğuz Aydın'la Mert Müldür. Ee, kimi çıkaracağım? Djiku, Çağlar. Çağlar kiralık zaten. Çağlar çık. Oğuz'u da ikinci yarıda sokarız. Hadi bismillah diyelim, lige başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız. bir sıfır Amrabat. Hadi la ikiyi de bulalım. İsmail gir yine. Oğuz'um gir. Oğuz'u ofansifte mi oynatalım? Oynamıyor. Cengiz ofansife çekelim. Mert gir. Sol beke de Filip Kostic'i çektik mi? Hadi bakalım. iki bir En-Nesyri. Hadi ama ya. üç iki Saint-Maximin. Maç bitti demeden bitmiyor. Bravo Saint-Maximin. Ben bittim demeden bitmez diyor. üç iki kazandık arkadaşlar. Zar zor. Samsun maçı ama zor maçtı. Lige iyi başladığımızı düşünüyorum. Jose Mourinho'dan iyi başlamıştır yani. Sebastian Szymański ile devam edelim. Ama dört bin, dört yıllık değil tabii ki. üç yıllık olsun. Çok para verdik ama. Slavia Prag maçımız var. Ya şu antrenmanlar çok sıkıntı ya. Yetişmiyor, yetişmiyor. Sebastian Szymański abi çok yoruldu. Çağlar'ı şu, şuraya koy.
Talisca gel be oğlum artık. En-Nesyri formda çıkaralım mı çıkarmayalım bilmiyorum. İrfan'ı sola çektim. Tam böyle bir ilk on birle çıkacağız. İnşallah yenilmeyiz. Deplasmana dayağı oynayacağımızı düşünüyorum da. Hayda. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hadi Oğuz'um. Göster gücünü onlara. Ulan bir tane alsak var ya çok mutlu olurum. Olsun. Antrenmansız olarak iyi oynadık arkadaşlar bence. Çift forvete geçer miyim bilmiyorum ya. Çift forvet bence iyi bir taktik değil. Ya Szymański de iki haftalık sakatlık geçirdi. Hayda. Bu hafta rotasyona gideceğiz arkadaşlar. Oyuncularımız çok yoruldu artık. Daha yeni Şampiyonlar Ligi'nden döndüler. Edin Dzeko forvet. Ya abi niye böyle diyor? Buradan girelim taktiklere. Edin Dzeko forvet. Oğuz Aydın sağ açık. İrfan solda. Saint-Maximin oynasın hatta. Mert Müldür sağda oynasın. Ee, kime koyabilirim? İsmail Gir. Çağlar oynasın. Djiku oynasın. Tamam. Adana Demir'i bence kolayca yeneriz diye düşünüyorum bu kadroyla. Hadi la, o kadar dedik ama. Bir tane atalım hemen. Yazık be. Ne oluyor hocam? Ya donma abi ya. Lan ne oluyor? Biraz bekleyelim arkadaşlar. Ne olup ne biteceğine bakalım. Arkadaşlar bir tane değişiklik bile yapamadım. Yanlışlıkla bastım buna, direkt devam etti ya. İnşallah golü buluruz. Allah'ım ne olur golü atalım. bir sıfır Oğuz Aydın. Aslanım be. Yemin ederim adamın dibisi sen. Adamlarımın hepsi yorgundu arkadaşlar. Ona rağmen bir sıfır yendik. Hiç değişiklik yapmadım ya. Yapamadım daha doğrusu. Bravo.
Önemli olan Süper Lig arkadaşlar. Gerekirse penaltılara kalalım. Oo, Dzeko ölmüş hacı. En-Nesyri gir. Abi iki ofansif orta sahamda bir şey demek istemiyorum. Şuradan yapalım da taktikleri. Cengiz'i koyalım. İrfo'yu koyalım. Ofansife oyuncu yok. Cenk Tosun girsin daha. Mert Müldür şurada. Skriniar. Diego Carlos. Böyle miydi? Filip Kostic. Hadi Cenk'im. Güveniyorum. Hadi bismillah diyoruz. bir sıfır En-Nesyri, iki sıfır En-Nesyri, üç sıfır Yusuf En-Nesyri. Sen nesin be oğlum? Şimdi biraz rotasyona gidebiliriz arkadaşlar. İsmail'i böyle alalım geriye. Oğuz'umu ofansife koyalım. Cengiz'i hatta koyalım. Ee, yorulan oyuncu varsa Mert Müldür'ü sol beke koyalım. Tamam, rahat kazandık. Slavia Prag'ı eliyoruz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde. Gruplara mı kalıyoruz artık? Yeter ya. Antrenmansız bir şekilde helal olsun takımıma. Bak kendi evimde çok zorlanıyorum ama deplasmanda iyi oynuyorum. Biraz problem var bu oyunda. <laughs> Gerçi Fener gerçekte de böyle. Evet. Antalya spor maçımız var. İnşallah sakatlığı bitmiştir oyuncularımın artık. Heh, Szymański'nin bitmiş. Oo! Oğuz Aydın kaç hafta? Lütfen bir iki de. İki hafta iyi. Fred ne olur iki de. Beş gün çok iyi. Tamam, dinlen sen. Livakovic yapma be oğlum. Yedi hafta ne lan? Korktuğum başıma geldi işte. Kalecimiz yok. C Q kaç hafta? Dokuz gün. İyi. Bir hafta. Şimdi kaleci bulmamız lazım. Bonservis elinde varsa var ya, mutlu olurum lan.
Alvaro Valles. Hayırlı olsun. Direkt gelmesi lazım ama. Transfer dönemi açık. Direkt geldi, çok iyi. Hemen kaleye koyalım. Fenerbahçe'nin kiraladığı oyuncu var mı? Emre Mor. Lincoln. Milhazais. Milhazais kime kiralamış? Tolesi. Vay. Burak Kapacak. Her neyse, kalecimiz de geldi. San Maximin'i koyalım. San Maximin. Sebastian. Tamam ya, iyi böyle. Bir numarayı Valles'e veriyoruz. Hadi Valles'im. bir sıfır iki sıfır Cengiz Ünder'le En-Nesyri. Arda arda gelen goller. Aslanlarım benim be. Tadiç gir bakalım. Dzeko sen de gir. iki sıfırlık galibiyet, deplasman galibiyeti. I am Jose Mourinho arkadaşlar. Ulan inşallah video durmuyordur hala. Altıma sıçtım korkudan. Valles asist yapmış. Kalecimiz asist yapmış. İlk maçında. Yeni Muslera arkadaşlar. Çok yaşlı ama yapacak bir şey yok. yirmi dokuz yaşında. Çok yaşlı değil yani. O anlamda değil de arkadaşlar. Yani yaşlı işte. Eyüpspor maçımız var. Eyüpspor maçıyla videoyu duraklatacağım artık. Kaç dakika olmuş bakalım. Umarım bu arada arkadaşlar kanalımızın bu içeriğini beğenirsiniz. yirmi üç dakika yuh ama ya. Burada kapatalım. Bak sizin için bu kadar video çekiyorum arkadaşlar. İlk videom bu kanalımın ilk videosu. Umarım beğenirsiniz YouTube kanalımı. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. İrfan'a teklif gelmiş, şükürler olsun. sekiz nokta altı milyon internasyonala gidiyor. İnternasyonal düşer tetik diyor. Evet, Fred'im geldi. Talisca soktuğum Talisca'sı iki hafta. Hadi bakalım.
Ali Koç istifa sesleri gelmiyor artık arkadaşlar. Saint-Maximin bir sıfır. iki sıfır En-Nesyri. Ali Koç başkan, şampiyon Fener diyorlar arkadaşlar artık. iki sıfırlık galibiyet Eyüp Spor'a karşı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone like atmayı unutmayın. Bu se- serinin devamı için bol abone bekliyorum arkadaşlar. Like'larınızı da bekliyorum tabii ki. Bay bay.